Hoş geldiniz. Şimdi annem küçüklüğünden başladı tabii ki Kürtçe anlatmaya. Annemin küçüklüğü tabii ki o zamanın devrin döneminden. Annem normalden 1900 aslında 28'de dünyaya gelmiş onun söylediğine göre. Kimliğinden 1930 doğumludur. Annem 15 yaşındayken evlenmiş. Şimdi kalkacak annem bize bir eski jajarun yapacak değil mi? Oymak mı diyorlar ona?
Koymak.
Koymak yapacak böyle. Bakalım nasıl yapıyor anneciğim. Yani öyle maşallah bir zekası var. Okula gitmemiş, yazı okarı var. Normal yani Kur'an okuyor. Böyle ibadetini de yapıyor, Allah'a şükürler olsun.
Tabii tabii, hoş.
Kusura bakma, nasılsın, iyisin? Çok şükür. Onların ikisi de evlat.
Seni Allah'ım.
Zaplınek. Tamam.
İşte eski böyle yerdiler. Ay bey.
No, ayıp yok.
Vallahi ayıp.
Yok, ayıbı nedir? Senin oğlun yaşındayız hepimiz. Hepimiz senin oğlun, çocuk, torunlarınız.
Hadi bas.
Oğlu da değil. Değil, ben nasıl utanıyorum, ben nasıl yiyeyim?
Vallahi hiç kimsenin erkeğin yanına bir şey yememişim.
Şimdi eskide şey var idi, yani edep var idi.
Adab var idi.
Bir bayan kimsenin yanında yemek yemezmiş.
Yemez.
Yani büyük bir erkeğin yanında yabancı.
Öyledir yeme, herkes yemek yerler ama biraz adab var, biraz ayıptır.
Hepimiz senin torunlarınız, oğlun da değil, torunların gibiyiz de.
Erkeğin yanında ben utanıyorum.
Sen utanırsın.
Yanında oturuyorum, utanıyorum.
<laughs>
Çok şükür ya Rabbi.
Hadi ya Allah, bismillah. Annemizin ama bu altı var ya, altı çok güzeldir.
Bismillahirrahmanirrahim.
O da altı. Kaşık getireyim. Kaşık getireyim, onu kazıyım. Altında.
Demir kaşığı getir. Kiriye evana gülü por Muhammed'in kirene.
Mehekê me eva xalîça erdê çêkir, mehekê.
1955'te bu halıyı yapmış. Onun çok sevdiği bir oğlu var. Büyük oğlunun saçları sarıymış. Çok güzel saçlarını kesmiş. Bu gördüğün noktaların içinde hep onun saçı içine katmış.
Evet.
Tam bir ay bunu yerde tokumuş. Yani normal dezgahtan yerde yapmış bunu. 55'te 40 seneden fazladır tabii ki. 50, 55.
Ya.
55.
Rahmi. Çok şükür.
Bunu 1992'de çekmiş.
Bu çend sala çeviye? Söz ve deri verdim azim gel ki be khade ironak beni, meyvan me beni.
Diyor ben sabah erken de kapıyı açanda dua ediyorum ki şimdi ya Rabbi bugün benim bir misafirim gelsin.
Gelsin. Ben çay ocağın üstüne koyuyorum dedim Allah sen bunu bir hayırlı misafir gelsin nasip olsun. Alo, Ayten. Alo haberde meyvan من فیلم مدکشینه. Ne döjede meyvan de bikşine haberde. Hatiye. Mego kasa meyvanı ve. Droji رو. Dalir haber da. Ne valla ne ergul vekiri رو کسیش و نکه. Ah dayı. Na tışın hava çan hava dubare ta gada onya.